Nuh peygamber bıkıp usanmadan kavmini doğru yola çağırmayı sürdürüyordu. Bir gün onlara büyük bir azap söz etti. O gün gelmeden beni dinleyin, Allah'ın uyarısına kulak verin diye onlara yalvardı. Sen çok ileri gittin ama diyerek çıkıştılar. Şimdi bizi tehdit mi ediyorsun? Azapmış, heh. Hadi git git de bize haber verdiğin azabı getir bakalım. Nuh peygamber giderken ardından alaycı bir sesle bekliyoruz azabını diye bağırdılar. Nuh üzgün bir şekilde döndü. Allah'a yakararak Rabbim dedi. Kavmimi doğrusu sürekli doğru yola çağırdım. Ne var ki benden uzaklaştılar. Onları bağışlaman için her çağrışımda öğütlerimi dinlememek için kulaklarını tıkadılar. Giysilerine büründüler. Benden kaçtılar. Yoksulluğumu ileri sürerek büyüklendiler. Doğrusu ben onları apaçık gerçeğe çağırdım. Tek tek ve toplu halde onlarla konuştum. Açıktan ve gizlice görüştüm. Rabbinizden bağışlanma dileyin dedim. Doğrusu o esirgeyendir, bağışlayandır dedim. Size mal ve evlat versin. Sizin için bağlar, bahçeler yaratsın. Arasından gür ırmaklar akıtsın. Size neler oluyor ki? Allah'a büyüklük yakıştıramıyorsunuz. Oysa sizi yaratan O'dur. Allah'ın göğü 7 kat üzerine nasıl yarattığını görmüyor musunuz? Güneşi göğe nasıl yerleştirdiğini, aya ışık verdiğini, sizi yeniden dirilteceğini düşünmüyor musunuz dedim. Yüce, Yüce Rabbim, onlar doğrusu bana isyan ettiler. İnsanlara sakın putlarınızdan vazgeçmeyin dediler. Çoğu kimseyi yoldan çıkardılar. Yanlış işlere sürüklediler. Hazreti Nuh bunları söyledikten sonra şunu ekledi. Ey Rabbim, korkarım ki bu insanlar yaşadıkça başkalarına kötü örnek olacaklar. Onlar hakkında en doğru kararı sen verirsin. Rabbim beni, annemi ve babamı evime inanmış bir halde gireni, iman eden erkek ve kadınları bağışla. Sadece zalimleri yok.